Sesli Şifa kanalına hoş geldiniz. Avokado, potasyum, lif ve doymamış yağ asitleri bakımından zengindir. Bu nedenle özellikle kilo vermede, kolesterol seviyelerini düşürmede ve vücuda gerekli vitamin ve mineralleri sağlamada çok etkilidir. Avokadonun kalori içeriği 160 kalori bölü 100 gramdır. Bir orta boy meyvenin çekirdeksiz ve kabuksuz ağırlığının 180 ile 200 gram olduğunu unutmayın. Avokado, kalori değeri yüksek olmasına rağmen yüksek besin içeriği nedeniyle bir diyet ürünü olarak kabul edilir. Özellikle kolesterol seviyelerini ve kalp ve damar hastalıkları geliştirme riskini düşürürler. Ayrıca içeriğinde bulunan lifle birlikte tüketildiğinde tokluk hissini uzatırlar. İşte her gün avokado tüketmek için 8 bilimsel neden. Potasyum açısından zengindir. Bir avokado, potasyumun ana kaynaklarından biri olarak kabul edilen bir muzdan daha fazla potasyum içerir. Çalışmalar, potasyum eksikliğinin kardiyovasküler hastalık ve böbrek yetmezliği riskini artırdığını göstermiştir. 100 gram muz, günlük alınması gereken potasyum değerinin %10'unu karşılarken, aynı miktarda avokado günlük potasyum ihtiyacının %14'ünü karşılayabilir. Sağlıklı yağlarla doludur. Avokado doymamış yağ asitleri bakımından zengindir. Bunlar, zeytinyağında da bulunan olan oleik asit de dahil olmak üzere sağlıklı yağlardır. Bu yağlar, metabolik süreçler üzerinde iyi bir etkiye sahiptir ve kanser hücreleriyle savaşmaya yardımcı olur. Avokado yağları ısı oksidasyonuna karşı dirençlidir. Bu nedenle avokado ve yağı pişirilebilir. Diyet yemekleri için uygundur. Avokado, zayıflamaya yardımcı olan sindirilemeyen bir bitki maddesi olan lif bakımından zengindir. Beslenme uzmanları çözünür ve çözünmez lif arasında ayrım yapar. İlki, sağlıklı vücut fonksiyonu için önemli olan bağırsak bakterilerini besler ve ayrıca yağ emilimini azaltır ve ağırlığın düzenlenmesine yardımcı olur. 100 gram avokado, günlük ihtiyacın %27'si olan 7 gram lif içerir. Bunlar çoğu gıdaya kıyasla oldukça yüksek oranlardır. Bu nedenle avokado yemek kilo vermek için somut faydalar sağlar. Kolesterol seviyelerini düşürür. Yüksek kolesterol, kalp hastalıklarının nedenlerinden biridir. Kolesterolün kötü ve kanda iç organların düzgün çalışmasına katkıda bulunan iyi türleri vardır. Araştırmalar, diyete meyve eklemenin kolesterol seviyelerini dengelemeye yardımcı olduğunu göstermektedir. Avokado üzerinde yapılan çalışmalar ise kötü kolesterolü %20'ye kadar düşürdüğünü ve iyi kolesterolü %1 artırdığını gösteriyor. Kiloyu normalleştirmeye yardımcı olur.
İstatistiksel çalışmalar, avokado yiyenlerin metabolik sendrom geliştirme riskinin yarı yarıya olduğunu göstermiştir. Bu ürünü düzenli olarak diyetlerine ekleyen kişilerin daha az kilolu olduğu, vücut kitle indeksleri ve vücut yağ puanlarının önemli ölçüde daha düşük olduğu gösterilmiştir. İnsanlardan bir avokado yemelerinin ve tokluk seviyelerini kaydetmelerinin istendiği bir çalışmada, katılımcıların %23'ü tokluk hissini onayladı ve %28'i sonraki 5 saat içinde açlık hissetmedi. Araştırmacılar, diyete avokado eklemenin daha az kalori tüketmeye ve diyeti daha sağlıklı hale getirmeye yardımcı olduğu sonucuna vardı. Diğer yiyecekleri daha sağlıklı yapar. A, D, E, K vitaminleri ve karotenoidler gibi antioksidanlar türünde bazı besinler yağda çözünür olarak kabul edilir. Araştırmalar, salatalardaki avokado yağının vücut tarafından besinlerin emilimini en az 2,5 kat, en fazla 15 kat artırdığını doğrulamıştır. Avokado sadece çok besleyici olmakla kalmaz, aynı zamanda diğer bitkisel gıdalara da değer katar. Sebze yemeklerine bir çay kaşığı avokado yağı ekleyerek onlardan daha da fazla fayda elde edebilirsiniz. Göz sağlığını korur. Avokado, sağlık için önemli olan lutein, zeaksantin ve karotenoid içerir. Araştırmalar bu antioksidanların katarakt ve makula dejenerasyonu riskini, yaşla birlikte görülen göz hastalıkları riskini azaltmaya yardımcı olduğunu gösteriyor. Cinsel dürtüyü artırır. 14. yüzyıllar arasında yaşamış bir Orta Amerika halkı olan Aztekler, bu egzotik meyveye testis adını verdiler ve özellikle cinsel isteği artıran bir afrodizyak olarak gördüler. O günlerde insanlar yemeklerin etkisini sadece pratikte değerlendirebiliyordu, şimdi ise bilimsel açıklamalar var. Avokado, magnezyum dahil olmak üzere yaklaşık 2 düzine vitamin ve mineral içerir. Avokadolar, cinsel işlev de dahil olmak üzere sağlık için önemli olan besinlerin adeta bir patlamasıdır. Ek olarak avokado, doğurganlıkla bağlantılı olduğu için doktorların hamile kadınlara önerdiği folat bakımından da zengindir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sesli Şifa'da kalın.